Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'te çok istediniz arkadaşlar bunu. Sonunda Hulk'ı indirdim. Bayağı bir sürdü arkadaşlar yapması. Çok sürdü ama sonunda yaptım arkadaşlar. Ve sizler için Hulk'ı Recep İvedik'i mahvedeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde inanılmaz dayak yiyecek Hulk'tan ama çok da eğlenceli olacak arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Güm! Görüşürüz Recep abi. <laughs> Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Recep abilerimizi oraya koyduk. Onlara doğru saldırıyoruz. Ya Allah bismillah. Tam 150 tane var arkadaşlar. 3, 2, 1. Of. Anam. Abi ne oldu? Şuraya bak. Abi ne oldu lan? Şu duruma bakar mısın? Duruma bak. Ana havada kaldılar. Dur aralarından geçebiliyor muyum? Şuna bak lan. Allah'ını seversen şu duruma bak. Ana ortada kal, atlayalım bari. Dur bakayım üstlerine atlarsam ne olacak? Dur üstlerine atlayalım. 3, 2, 1 atla. Tam üstüne düş. Tam üstüne düş. Abi bunlar yavaş <laughs> yavaş yere serpiliyor. O kadar korktular ki abi. Hepsi, şuna bakar mısın? Hepsi yukarıda kaldı. Şuradan bir uçak gelse de uçağa doğru koşsam ya, yemin ediyorum güzel olacak. Ha şurada da birkaç tane kalmış, dur. Geliyorum koçlarım, geliyorum. <laughs> Adamlar halay yaptı resmen. O ne lan, Hulk o kadar mı? Ha of. Abi yapıştırdım lan. Of. <laughs> Abi bayıldım bu moda ya. Adamlar uçuyor resmen. Of be abi şu kana bak. Recep abi mahvoldu resmen arkadaşlar. Şimdi değişik bir şey yapalım bakın. Başlamışken hep enerjik enerjik güzel şeylerine yapalım. Dur bakalım arkadaşlar, bak şimdi bunu çekiyorum böyle. Bunu da çekiyorum. Şöyle yapalım. Objects alalım arkadaşlar. İsterseniz bakın bomba patlatalım lan, dur. Dur bakalım Hulk yapabilecek mi? Search diyoruz arkadaşlar. Gas diyorum, dur. Gas orada bir de Recep İvedik'leri üstüne koydum, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Chang nerede? Chang burada. Şu hoşuma gidiyor. Şunu alalım. Ha. Şimdi şuraya gel abi. Gel buraya. Şuraya şöyle bir düzelim bunları. Düz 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 düz. Tamam, fazla düzmeyeceğim çünkü üstüne adam koyacağım için tam olsun. Bir tane fazla oldu. Şuraya da bir tane koyalım. Tamam. Şimdi bu yanına hemen şöyle yapsam olur mu bilmiyorum ama bir deneyelim. Tam yanında olursa şahane olur. Bunu da yap. Üstüne de adam atarsam çok güzel olacak arkadaşlar. Oha, bayağı yaptım bu sefer.
Bir tane daha, tamam. Tamam, şuraya da koysak. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Bir tane de şunun yanına olmuyor. Tamam. Üstüne adam koyabilir miyim abi? Biraz riskli. Biraz daha şunu şöyle yapsam olmaz mı abi? Şöyle yapsam. Ha oldu, tamam. Okey. Böyle yapacağız o zaman. Şöyle hafif. Şöyle. Tamam, bundan olur ya. Ondan sonra şimdi üstüne Recep abileri dolduracağız. Pet diyoruz tabii ki. Favorites burada. Şimdi hepsi aynı Recep abi olmayacak. Çünkü değişik değişik elbiseler olduğu için arkadaşlar. Şöyle yardıracağız şuraya. Bir buraya. 2, 3, 4, 5. Aa, tamam, şunu al. Şöyle yap, doldur abi. Heh. Düşen olacak kesin. Bak şu gitti gidiyor. Kurtarayım şunu şuradan. Gel abi. <laughs> Gebereceksin yoksa. Şuradan da yapalım. Şuradan da. Şuradan da. Düşürme sakın. Şuradan da. Anam düşeceksin lan, yavaş. Şöyle. Abi şöyle tam 100 tane gibi bir şey oldu ya. 100 tane Recep İvedik'i yapıştırdık şimdi üstüne. Şimdi biraz arkaya gidelim. Şuradan da al. Biraz ön taraflarda dolsunlar. Şunu al. Hah. Oh çok güzel. Abi error yemezsek ben neyim var ya. Şimdi abi hazır mıyız? Biz Hulk'un yanına gidelim. Hulk abisi geldim. Şimdi arkadaşlar neredeler? Of, hepsi yukarıda. Atlayarak gideceğim var ya. Dur. Şöyle gidelim. Hazır mıyız abi? Hazır mısın Hulk abim benim? Geliyorum Recep. <laughs> Çok pis geliyorum. Ya Allah bismillah bastır. Atlayacağım. Atlayacağım. Atladım. Bum. Ah. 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 Ah patlamadı. Ah. Anam patlamadı. What? Patlamadı lan. Dur o zaman. Tamam tamam. Şöyle yaptı. Okey tamam. Tamam tamam tamam, anladım şimdi, anladım. Ne yapacağımı anladım, dur. Geriye git. Koş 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 koş. Şöyle bir git. Yine aynı yerden atlayacağız. Biraz daha. Aa, patladı zannettim. Geçen daha demin şu kırmızının burada atladım. Şimdi biraz daha ileride atlayacağım arkadaşlar. Biraz git koçum. Heh. Şimdi hazırız. Koş. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Böyle yaptım mı kesin patlar. Hadi bismillah. Bastır. Koş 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 koş. Şimdi. Aa olmuyor. Vay be. Tamam o zaman böyle yapacağız. Ya Allah bismillah. <laughs> Hepsi yanıyor abi. Hepsi yanıyor. Çok pis oldu abi ya. Bu inanılmaz güzel bir efekt. Bunu yapan helal olsun, yemin ediyorum bak. Şimdi ne yapacağım var ya. Araç alıp araç atacağım arkadaşlar üstüne bak. Şimdi daha değişik bir şey yapacağız. Dur. Evet, bunu al. Şöyle yap. Buradan Objects'e giriyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Bak, efsane olacak bu. Bak şimdi. Objects. Burada gas diyoruz. Ve arkaya gas tanklere iniyoruz abi. Nerede bunlar? Burada. Bak şimdi ne yapacağız. Hepsini sildirdik tabii ki. Biraz yukarı çıksın. Şöyle git. Gel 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 gel. Heh. Şimdi abi şuraya bir duvar yapmamız lazım. Dur. Yaptık mı? Biraz daha yapalım. Tamam. Güzel. Yapıştır. Yapıştır yapıştır. Git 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 git. Tamam, bu da çok güzel. Böyle bayağı bir duvar yaptıktan sonra arkadaşlar araçı alıp atacağız üstüne, bakalım nasıl olacak. Araçtan da bayağı harbiden patlar ha. Son yapalım arkadaşlar. Bu da son olsun. Hadi bir tane daha yapayım lan. Tam böyle tam bir duvar olsun. Ondan sonra yapıştıracağız. Hazır mısınız? Şimdi şuraya da bir... Aa, buraya da bir gas tank koyayım lan. Dur dur dur. Dur. Ne atayım abi bunun üstüne? Gas tank atalım. Şunu atalım abi. Bunu da buraya koyduk. <laughs> Tamam. Tamam abi. Gazın üstüne gaz atıyoruz. Hadi bakalım. Gazlayacağız hadi bakalım. Patlamaz inşallah. Oraya patladı zannettim ben. Oraya atlayayım da şuraya atlayayım. Biraz uzağına atlayayım da patlamaz. Oh, patlamadı, güzel. Şimdi abi bunu alıp öbürlerinin üstüne atacağız, tamam mı? Yavaş yavaş. Yavaş. Alabiliyor mu bunu? Hadi lan, bunu alamıyor mu? Ana, sadece araç alabiliyormuş. Okey, biz de o zaman araç koyarız buraya arkadaşlar. Sadece araç alabiliyormuş. Object spawn diyoruz. Böyle yapıyoruz. Ha, içinde oturmayacak lan, dur. Heh. Şöyle yapalım. Vehicle diyelim abi. Ne yapalım? Büyük bir şey yapalım. Tank mı atalım, tank? Uçak mı atalım? Yok, uçak atmayalım. Dur. Trailers var. Aa, trailers'ta şey yok mu abi? Biraz geriye git. Dur bakayım, şunlar var. Şu var. Boat var. Şu var. Bu var. Container var büyük. Aa bak bunlar da patlamıyor mu abi? Yanlış hatırlamıyorsam bunlar da patlıyordur ya. Yok mu abi? Şey yok mu ya? Aa, tamam, okey. Army. Tamam abi, bunu yapalım hadi. Hadi bunu atsın. Hadi bakalım. Hadi bunu atsın bakalım. Alabilir inşallah bunu. Bak, patlayıcı diyor. Kaldırdı. Aldım, yemin ediyorum. <laughs> Hazır mısınız abi? İnşallah değdiririz ha. Değdiremezsek o da kötü. Haydi bismillah. Abi o neydi? Abi bunda güç yokmuş ki. <laughs> Abi atar zannettim, atamadı ya. Dur o zaman. Normal bir Lamborghini alalım o zaman bu sefer. Lamborghini neredesin? Lamborghini burada. Evet. Hemen yanına git koçum benim. Hemen yanına git. Bastır. Çık buradan. Ha tamam. Git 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 git. Kaldır şunu. Kaldır. Tamam. Çok güzel. Şimdi abisi. Fırlat. Ha, bum. <laughs> <laughs> İnanılmaz oldu abi. Feci halde patladı lan. Şimdi var ya, daha demin ne yaptık arkadaşlar? Recep İvedik'in şöyle koşarak yapıştırdık değil mi? Bu sefer de yukarıdan böyle üstlerine düşsek nasıl olur ki? Bir de onu deneyelim arkadaşlar. Dur. Object Spawn'a diyoruz. Tamam. Okey. Pet diyoruz. Favorites diyoruz. Ve buradan Farmer Recep'i seçiyorum abi. Şimdi bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, burada. Okey. Bunu alıyoruz. Gel abi. Hop. Gel abi. Gel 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 gel. Bastır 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 bastır. Şimdi bak şu ortaya koysak güzel olur. Dur. Şuraya doldurabiliriz. Şimdi gel abi. Recep abi şurada dursun. Şimdi bunları şöyle bir dolduralım. Doldur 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 doldur. Doldur, yardır yardır. Şöyle bayağı bir dolduralım. Hatta yok tamam neyse sonra da yapabiliriz onu. Şimdi objektifler bayağı doldu. 200'ün üstüne geçti arkadaşlar. Recep İvedik değil ama değişik değişik şeyler olduğu için ondan böyle gösteriyor. Buradan da doldur. Şimdi niye dolmuyor abi? Herhalde üst üste çıkıyorlar bu sefer. Şöyle yap. Heh, doldur doldur. Heh, doluyor. Okey. 300 tane yaptık neredeyse. Recep İvedik değil ama hepsi. Çünkü başka patlayıcılar falan da vardı. Tamam abi. Haydi bismillah arkadaşlar. Görüyorsunuz oradalar. Bazıları da öbür tarafa gelmiş. Niye bilmiyorum ama 3, 2, 1. Let's go. <gasps> Olmadı. Ah, yetiştim ama tam olmadı. Biraz daha ileride atlamam lazım. Dur. Şimdi şöyle gel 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 gel. Oradalar. Şimdi. Geliyorum. Geliyorum Recep. Ah yine olmadı lan. O zaman size görüşürüz abi. Boom. <laughs> Yine havada kaldılar. Bunlar da olmuyor var ya. Aha uçak geliyor dur. Uçak geliyor. Abi uçak geliyor bak. Efsane final. Hazır mısınız? Efsane final. Let's go. 3, 2, 1. Aa, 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 aa. Uçağı kaldıracağım dur. Al al al. Aldım lan. Uf, uçağı aldım abi. Abi ben bunu nasıl atacağım şimdi? At abi. Patladı lan, gitmedi bile. <laughs> Havada kaldı. Uçak gitmedi. Sen ne yapıyorsun lan burada? Aha uçtu gitti. Şu uçağı kaldırabilir miyim abi ya? Merak ettim dur. Daha deminkini kaldırdığıma göre bunu da kaldırabilirim. Of! Yavaş patlatma. Yavaş alacağım dur. Kaldır. Bunu atabilir miyim? At abi. Bak atılmıyor abi. Çünkü bunların şeyi falan var ya. Niye atılmıyor abi bunlar ya? Al abi şunu bir. Çık şuraya. Aa atlayamıyorsun bundan. He, okey. Ama atabilsem güzel olacaktı. Bir son kere deneyeceğim.
Al abi. 3, 2, 1 fırlat. Gitmiyor. Maalesef. Patlatacağım o zaman. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Yazın bana, yoruma yazın. Deyin ki abi Hulk'tan bunu yap, Hulk'tan buna karşı oyna. Hepsini yaparım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.